İyi günler. Sizlere bugün Zoraki H P sıfır bir e, havalı tabancayı tanıtacağım. İnternette yaptığım araştırmalara baktım. Genelde e, araştırmalar İngilizce araştırmalar. Ben de bir Türkçe araştırma yapayım dedim. Amatör bir araştırma olacak ama bakalım beğenecek misiniz? Silahımız böyle bir kutuda geliyor bize sipariş verdiğimiz zaman. E, ben bunu internet üzerinden sipariş verdim. Yaklaşık e, dört beş gün içerisinde geldi. Türkiye fiyatı üç yüz elli ile dört yüz elli lira arasında değişiyor. Ben bunu üç yüz yetmiş liraya aldım. Biraz uygun geldi bana fiyatı. Şimdi bir bakalım. Silahımızın kutusu bu şekilde. Burada zaten şeyleri var. Silahla ilgili bilgiler var. Zoraki H P sıfır bir modeli. Bunlar dört model. H P sıfır bir ve H P sıfır bir Ultra'nın olmak üzere e, onlar da kendi içerisinde iki model olarak ayrılıyor. Bu Ultra modeli olmayan düz model Zoraki H P sıfır bir dört buçuk milimetre. Bu şekilde bir silah. Bakalım şimdi kutumuzu açalım. Kutudan neler çıkacak. Kutuyu açtığımızda karşımıza kağıtlar çıkıyor. Önce tanıtım kitapçıkları falan. Bunu daha önce de muhtemelen görmüşsünüzdür internet incelemelerinde, ben de göstereyim size. Bu silahla yapılan e, deneme atışları ve silahın e, hedefteki vuruş oranlarını gösteriyor. Şöyle göstereyim size. Yani buna göre kalibre edilip silahlar o şekilde satışa sunuluyor. Burada garanti belgesi ve kullanım kitapçığı. Nasıl kullanmamız gerektiği anlatılıyor. İşte buradaki e, silahın parçaları detaylıca anlatılmış. Aslında bakıldığı zaman silah gerçekten çok güzel bir silah. E, muadillerine göre oldukça fazla detayları var. Türk yapımı da olması bunun bir cabası. Hakikaten biz Türkler çok her şeyi çok güzel yapamay- yapamayız ama bu silahı gerçekten güzel yapmışız. Kutumuza şimdi baktığımız zaman silahımız burada. Bunu birazdan göstereceğim. İşte kutudan yağ çıkıyor bu şekilde. Daha sonra bakıyorum. Bir alyan çıkıyor. Alyanın anahtarı. Bu namlu uç kilidi diyebilirim ben, ben size bunu. Çok fazla ne işe yaradığını bilmiyorum ama namlunun ucunu söküp takılabiliyor. Ne işe yaradığı konusunda şu an için daha bir bilgim yok.
İşte bir de harbisi geliyor bununla birlikte. Şu şekilde metal bir harbi. Bunun dışında şunları göstereyim. Bunları ben kendim aldım. Gamma marka. Ee, bir av bayinden aldım. iki yüz elli tane var içerisinde, yedi buçuk lira civarında. Oldukça güzel. Ben bunlarla atış yaptım. Gayet de güzel atış yapıyor. Şu şekilde. Bunları paraşüt fişekli mermi deniliyor. Böyle göstereyim size detaylıca. İki tane almıştım. Bu zaten herhalde her zaman çıkan bir şey. Onun dışında silahımız var bir de. En son. Silahımızı poşetten çıkarttık. Silahımız böyle. Şimdi size bir detaylıca bir tanıtım yapacağım. Şimdi silahımızı detaylıca incelemeye başlayalım. Silah önce dış görünüşüne baktığımız zaman iri, oldukça iri bir silah. Ele gayet güzel oturuyor bu el tutamağı falan. Tam ele göre dizayn edilmiş. Bakın burada elinizin, avucunuzun, parmaklarınızın oturacağı yerler var. Yumuşak bir plastiği var buranın. Dış aksamına baktığımız zaman dış aksamı ben ilk başta metal zannetmiştim. Ama plastikmiş. Bu görmüş olduğunuz şu kısımlar ve şu kısımlar plastik. Ama iç aksamı, asıl önemli olan aksamları metal. Yani bunun plastik olması sizi aldatmasın. Ee, içindeki metaller bunu gerekli dayanıklılığı sağlıyor. Şöyle göstereyim ben size. Önce bir detaylı dışından bakalım. İşte az önceki belirtmiş olduğum şu anahtar. Şu anahtar şu uç kısmına geliyor şu şekilde. Burayı açmaya yarıyor ama bu ne için olduğunu tam bilmiyorum. Sanırım bu ultra modellerinde olan uzatma e, namlusunu için olan bir kilit kısmı. Bu işe yarıyor. Evet, bakıyoruz gene. Silahın tasarımı falan gerçekten çok güzel. Burada lazerle yazıları yazmıştı. Zoraki H P sıfır bir Ultra modeli, pardon Light modeli. dört buçuk milimetre yazıyor.
Bu şekilde işte. Şimdi bakalım iç kısmına, biraz fazla uzattım, kusura bakmayın. Silahın açılışı şuradan açılıyor. Şurada iki tane mandalı var. Sağda ve solda olmak üzere. Bu mandalları tutup şu şekilde yukarı kaldırıyoruz. Yukarı kaldırarak silahın kısmını aç, e, hava kısmını açıyoruz, pompa kısmını. Silah bu şekilde açılıyor. Silahı açtığımız zaman böyle oluyor. Burada görüldüğü gibi bir hava basınç pompası var. Bu basınç pompası içerisinde sıkıştırmayla şu kısımda hava birikiyor. Bu birikinti de şu kısımda e, tetiğe bastığımız esnada e, basınçlı bir şekilde çıkıyor. Bu da merminin gitmesini sağlıyor. İç kısmına bakayım. İncelemelerde gene hiç detaylı bir gösterim olmamış. Ben o yüzden size detaylı göstermeye çalışacağım. Böyle. Bakın şuraya da göstereyim size asıl önemli kısımlardan birisi namlusu burada. Silahın namlusu burada bakın. Şu namlu. İçinde metal bir namlusu var. Yivli setli. Fişeklerimizi şuraya koyuyoruz. Kameranın açısı ters, ona göre göstermeye çalışacağım size. Evet, fişeklerimizi şuraya koyuyoruz bakın. Hemen örnek göstereyim size. Bir tane fişek alayım ben. Şu görmüş olduğumuz fişek. Paraşüt fişek. Alıyoruz. Namlunun şu kısmına koyuyoruz bakın. Şöyle koyuyoruz. Bu şekilde içine duruyor. Tam ağzına duruyor. Kapattığımız zaman atışa hazır hale geliyor. Ben şimdi atış yapmayacağım için onu çıkartacağım. Bakın bu şekilde silahımızı kapatıyoruz. Yalnız kapatma şekli bu şekilde kapatmıyoruz kesinlikle. Çünkü elim sıkışıyor. Yaylı birden sıkıştırabiliyor. O yüzden silahımızı bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde kapattığımızda silah atışa hazır. Bakın burada bir tetik emniyeti var. Bu gerçekten çok güzel. Silahın tehlikesini ortadan kaldırmak için. Silah atış pozisyonuna geldiği zaman atmak için şu emniyeti ileri doğru itiyoruz. Şu an atışa hazır. Tetiği oldukça hassas. Yani en ufak bir dokunmayla hemen patlıyor. Tetik boşluğu yok. Hemen size bir örnek atış göstereyim. Bayağı yüksek bir ses çıkıyor. Belki kamerada o kadar çok çıkmamıştır ama gerçekten yüksek ses çıkıyor. Yani nasıl diyeyim size, çocukken attığımız çatapatlar gibi bayağı yüksek ses çıkartıyor e, kapalı ortamda. Yalnız bu açık ortamda sesi o kadar çok duyulmuyor.
E, bu silahın bir de özellikleri, e, pompası dört pompaya kadar e, kurulabiliyor. Her pompa yaptığımızda silahın basıncı artıyor. Dolayısıyla merminin çıkış gücü ve e, gideceği mesafe de artıyor. Ben bunun e, dış ortamda denemelerini yaptım. E, bir pompayla diyelim ki elli metreden hedefi güzel vurup delebiliyorsak, işte yetmiş metrede o bir pompa yetmiyor. iki pompa, üç pompa, hatta dört pompaya kadar çıkmamız gerekiyor. Deldiği şeyleri de söyleyeyim ben size. E, kalın plastikleri deliyor. Şöyle diyeyim, dört tane gazete, bildiğimiz gazeteyi kendi içerisinde ikiye katlayın, dört tanesini arka arkaya koyun. Bu gazeteleri bile dört pompada delebiliyor. Yani gerçekten çok güçlü. İnsanın herhangi bir yerine gelse e, ciddi yaralanmalara sebep olabilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bu şekilde. Tetik emniyeti açık olduğu zaman atışa hazır. Yalnız e, bunu kur, e, tekrardan pompa yapmak istediğimiz esnada tetik emniyeti kendiliğinden düşüyor bakın. Gördüğünüz gibi kendi kendine tekrardan tetik emniyete geçiyor. Bir de iki üç pompayı göstereyim. Hatta dört pompayı göstereyim ben size. Şu birinci pompa. Şu ikinci pompa. Şu üçüncü pompa. Her pompada e, pompayı kapatmak güçleşiyor. Hatta dördüncü pompada bayağı da zorlanacağım. Bu da bizim dördüncü pompamız. Evet, gerçekten beni bayağı bir zorladı. Fakat maksimum kuvvete ulaştı. Bir atış denemesi göstereyim size. Şu an kulaklarım çınladı, yani kapalı ortamdayım ben. Az önceki o kadar çok etkilememişti fakat dört pompa kulaklarım çınlattı kapalı ortamda. Tabi açık ortamda bu kadar etkilemiyor. Silahımız bu. Vallahi size neyi göstereyim? Ee, heh. Nişangahını göstereyim ben size. Nişangahı bu şekilde. Standart silahlarda olduğu gibi. Şuradan baktığımız zaman arpacığı görmemiz lazım. Geriden baktığımız zaman. Nişangahı ayarlanabiliyor. Diyelim ki nişangahı bozuldu kalibresi. Kendi kendine tornavidayla ayarını yapabiliyoruz. Tabi oldukça zor. Ben daha yapmadım fakat şu an nişangahı iyi geldi. Kalibrasyonu güzel. Hedefi tam istediğimiz gibi vurabiliyor. Ben bunun dış ortamda denemelerini yaptım. Hatta turnuva bile yaptık arkadaşlarımla. Gayet güzel sonuçlar aldık. Bakayım başka ne anlatayım ben size. Tekrardan yine içine bakalım.
Bakın şu kısımda, e, şu, burada ve şu kısımda iki tane metal plaka var. E, bunlar e, plastiği güçlendiren levhalar. Yani bu plastik olmasına bakmayın. Bu metaller sayesinde bu oldukça dayanıklı hale geliyor. Artı şu kısımda da iki tane metal var. Şurada ve şurada olmak üzere içine gömülü. Yani bunlar komple iskelet kısmı metal. Sadece dış kasa kısmı plastik. E, asıl önemli olan zaten bizim için iskelet kısmı. İskelet kısmı kuvvetli olduğu zaman dış kısmı plastik olması o kadar da önemli değil. Fakat plastiği de gerçekten sağlam. Bakın sesinden anlaşılacağı üzere. Neredeyse metal dayanıklılığında bir plastik. Az önce söylemiştim, namlusu buraya gömülü bir halde. Çelik bir namlu. E, yiv ve seti var içerisinde. Onun dışında burada işte açma mandalının aparatları gördüğünüz gibi bu şekilde. Pompası dışı metal. Bu kısımda metal. Yani asıl önemli kısımlar belirttiğim gibi metal. Bu kısım e, havanın çıkış noktası. Basıncın oluştuğu nokta burası. Detaylıca göstereyim bir daha size. Pek bir şey anlaşılmıyor ama en azından bir fikir sahibi olmuş olursunuz. İşte buradan aradan bakın tetik mekanizmasını görüyorsunuz. Tetik mekanizması da metal. Yani silahı kesinlikle güvenle alabilirsiniz. Silah gerçekten sağlam bir silah. Ee, şuraya baktığım zaman bakın burası. Tanıtımlara ben baktım ne olduğunu anlayamamıştım ama sonradan çözdüm. Burası da e, herhangi bir lazer falan taktığımız zaman burada sürgü var. Buraya takıp lazer falan takabiliyorsunuz. İşte üstte de gene aynı şekilde sürgü var. Buraya da bir dürbün tarzı bir şey takabiliyorsunuz. Bu silah e, görünüşü itibariyle de anlaşılıyor. Profesyonel bir silah. Hatta bu atış eğitimlerinde, atış müsabakalarında falan kullanılan bir silah. Oldukça güzel atışları var. Bu tüplü silahlara bunu karıştırmamak lazım. Bunu inceledim, araştırdım. Gerçekten de öyle. Tüplü silahlar diyelim ki on on beş hatta belki en fazla maksimum yirmi metreden atış yapabiliyorsunuz. Onun dışına gittiğiniz zaman e, şey, tesiri azalıyor. Vuruş e, kısmında azalıyor. Yani nişan, e, nasıl diyeyim ben size? Hedefi hedef alma oranı azalıyor. Bununla yaklaşık ben yüz metreden atış yaptım. yüz metreden hedefi vurdum. Tabii on, tam ortasından vurdum diyemem ama çok hassas. Ama çok sağlam bir yere koyarsanız, sabit bir yere koyup da çok güzel atış yaparsanız eminim ki vurur. Bu şekilde. Bununla alakalı bir de ben internetten şunu göstereyim size. Bir nişangah kağıdı buldum kendime.
Bu şekilde bir kağıt. Bunun yaklaşık ortalama e, standardı on metre ile yirmi metre arasında değişiyor. on metre ile yirmi metre arasında bu nişanı atabiliyorsunuz. Ben yaptığım atışlarda genelde bu siyah halkadan çok rahat vurabiliyorum. dokuzdan ve ondan nadiren de olsa vurdum. O tabii benim atış kabiliyetimle alakalı. Ama silah düzgün atarsanız her zaman buradan vurur yani. Kalibrasyonu çok güzel. Bu şekilde çıktı aldım. Onun dışında benim daha başka anlatacağım bir şey yok. Ee, size atış testlerimi de göstereceğim. Atış testleri yapacağız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi size e, evde basit bir atış denemesi göstereceğim. Aslında tehlikeli fakat ben e, oldukça düşük hava e, pompasıyla ve mesafeyle atacağım. Onu göstereceğim size. Silahımız burada. Hedefimiz karşıda. Gördüğünüz gibi hedef. Sayıları, rakamları var. Mesafemiz yaklaşık üç buçuk dört metre civarında. Tabi burası çok fazla e, düzgün bir poligon değil fakat hani <laughs> poligon tabii ki diyemeyiz ama en azından basitten size bir atış denemesi göstereceğim. Silahımızı alıyoruz. Silahımızı önce bir dolduruş yapalım. Ben yarım pompa yapacağım, hatta bir pompa bile değil. Çünkü dediğim gibi biraz tehlikeli ev için. Şu şekilde yarım pompa yapıyorum. Fişeğimi koyuyorum. Kapatıyorum. Kapattım. Burada tetik emniyeti var, az önce gösterdiğim gibi. Şu tetik emniyetini açtığımız zaman atışa hazır, oldukça hassas. Hatta bakın. Şu an tetik emniyetini açtım. Kameradan bir atış yapalım. Bakalım nasıl göreceğiz. Evet, atış yaptık. Bakalım kaçtan vurduk. Kameradan attığım için çok düzgün atılmamıştır zannetmiyorum ama bakalım. O bakın siz de gördüğünüz gibi tam ondan vurmuşum. Atışlarımız bu şekilde.
Evet arkadaşlar, silahımızı elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım ev ortamı içerisinde. Kusura bakmayın hatalarım da olduysa, dil sürçmelerim olmuştur muhtemelen. Silah gerçekten güzel bir silah. Türk yapımı olması ayrı bir gurur verici özelliği. Tabii çok fazla bir şey ifade etmese de en azından diyebiliriz ki Türk malı güzel bir ürün olmuş. Piyasada araştırdığınız zaman farklı fiyatlarda da bulabileceksiniz. İnternet üzerinden farklı sitelerde mevcut. Ben size tavsiye ediyorum silahı. Teşekkür ederim. İyi günler.